Bak işte bak şunlara bak. Ne bu maske bir kolunda, kask bir kolunda ya? Şunları artık takın ya. Ver kimliğini ver.
Kim? Olmaz.
Gevşeye bak ya.
Oğlum.
Ya güzel güzel verirsin ya da merkeze götürürüz, biz almasını biliriz.
Veremem.
Ne bu hareketler ne ya?
Oğlum saçma sapan hareketler yapma. Bir çekil bak. Ver lan şu kimliğini.
Veremem. Ya neden?
Oğlum vermek zorundasın çünkü sana idari yaptırım uygulayacağız.
Neden?
Maske kolunda, kask kolunda, bunu ağzına bunu kafana takacaksın ya.
Ya sebep, sebep.
Oğlum sana buradan çift dalarımla gevşek gevşek hareket yapma lan.
Allah Allah.
Allah Allah, ver lan kimlik kartını ver.
Ya veremem.
Veremem diyor. İndir lan.
İn lan aşağı.
Ya ne indir?
İn lan. İn lan aşağı.
İndir beni abi.
İn lan.
Lan bırak, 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 bırak.
Lan in lan. Lan in, in lan aşağıya.
Çek, çek oradan. Çek elini, çek elini. Dokunma bana, dokunma bana.
Lan oğlum. Polisi zor kullanmak zorunda bırakma. Artist ya. Ara lan ara.
Alo. TeşkilatınNumarasınıVerBana. He ya da abimin eniştem, abime söyle eniştemin numarasını versin. He he. Ya da dayıma söyle halama haber versin. Ya da onu boş ver, babama söyle babam duymaz. He tamam, senden haber bekliyorum. He çabuk çabuk çabuk.